Gençler merhaba. Bu videoda sosyal hizmet bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler, yine bize çok talep gelen bölümlerden bir tanesi. Önce iş tanımıyla başlayalım.
Sosyal hizmet bölümü ekonomik, sosyal ve kültürel yönden sıkıntı içinde bulunan kişi, grup ve topluluklara sorunlarını tanıyıp çözümlemelerinde sahip oldukları olanakları kullanma ve çevredeki olanakları araştırma ve yararlanma konusunda yardımcı olan meslek mensuplarını yetiştiren bir lisans bölümüdür.
Evet, insana başının çaresine bakmayı öğreten bir bölüm diyelim.
<laughs> Evet. İş olanaklarına baktığımızda başta Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın merkez, taşra örgütü ve kuruluşları olmak üzere Sağlık Bakanlığı'na bağlı tüm kurumlarda, Adalet Bakanlığı'na bağlı Adalet Teşkilatı ile ceza infaz kurumlarında, özel eğitim merkezlerinde, gençlik merkezlerinde, sosyal güvenlik kurumlarında, sivil toplum örgütlerinde, yükseköğretim kurumlarında görev alabilmektedir. Ayrıca kendilerine ait meslekleriyle ilgili iş yeri açıp danışmanlık yapabilecekleri gibi koruyucu aile hizmetleri, aile danışma merkezleri, yaşlı bakım huzur evleri, sakatların bakım ve rehabilitasyon merkezleri, toplum merkezleri, sosyal yardım birimlerinde sosyal hizmet uzmanı olarak görev alacak şekilde yetiştirilmektedir.
Evet.
Mezunu ne iş yapar? Uzmanı, sosyal hizmet uzmanı.
Ne iş yapar?
Gelişmede geri kalmış kırsal alanlarda ve gecekondu bölgelerinde insanların ihtiyaçlarını saptar ve karşılanması için gerekli girişimlerde bulunur. Kimsesiz çocukların koruyucu ailelere veya yetiştirme yurtlarına yönlendirilmesini sağlar, durumlarını izler. Sosyal ve ekonomik yoksulluk içinde bulunan yaşlıların huzur evlerine yerleştirilmesi, bakımının sağlanması için gereken çalışmaları yürütür. Yoksulluk içinde olup temel ihtiyaçlarını karşılayamayan kişi veya ailelere para, gıda, giyim yardımı yapmak amacıyla gerekli hizmetleri geliştirir, bu hizmetlerin uygulanması için kaynak sağlamaya çalışır.
Tabii kendi ceplerinden verirler.
<laughs> Evet, son 5 yılda toplam 2811 kişilik kontenjan verilmiş, taban puan 84 ve üzeri olmuş.
Evet. Evet.
Üniversite taban puanlarına baktığımızda en yüksek puan ile alan üniversite İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi olmuş, 358 puan, 112 bin sıralama. En düşük puan ile Kafkas Üniversitesi almış, 227 puan, 792 bin sıralama. Ayrıca Açık Öğretim Fakültesi'nde de Anadolu Üniversitesi'nde 500, Atatürk Üniversitesi'nde 1400 kişilik olmak üzere kontenjan ayrılmış. Hocam şunu da söylemek istiyorum. Şimdi sosyal hizmet bölümünün 2 yıllığı Açık Öğretim Fakültesi'nde var. Ayrıca ikinci üniversite kapsamında da okunuyor. İkinci üniversite ne? 2 yıllık bölümler için söylüyorum. Yani ikinci üniversite kapsamında okunacak 2 yıllık bölümü kim okuyabilir? 4 yıllık lisans fakültesinde de ya da 2 yıllık ön lisans fakültesine kayıtlı tüm öğrenciler 2 yıllık bir bölümü ikinci üniversite kapsamında puansız olarak yalnızca kayıt alarak okuyabilirler. İşte sosyal hizmet 2 yıllığı da aynı bu şekilde ikinci üniversite kapsamında yer almış.
Evet.
Onu da belirteyim. 4 yıllığı da açık öğretimde var.
Çok fazla sosyal hizmet uzmanına bu ülkede ihtiyaç olduğundan olmuş olabilir mi diye neyse arkadaşlar, şimdi Şöyle söyleyeyim, bu bölüm için normalde bölümün ismi güzel bir bölüm. Şimdi ben bu bölümün bir şöyle söyleyeyim, çok yaşımız da ortaya çıkacak ama bir 20 sene önceki, 15 sene önceki durumunu biliyorum. Mezun olan herkes böyle güle oynaya devlette istihdam alanı buluyordu bu bölümden çıktıktan sonraki süreçte. Fazla beklemiyordu yani üniversiteden mezun olduktan sonra. Ama benim hep söylediğim olay bu bölüm için de geçerli. Şimdi biz işin cılkını çıkarmak konusunda üstümüze yok ya. Biz birçok üniversitede bu bölümü açıp efendime söyleyeyim bölümün kütle ağırlığını, öz kütle ağırlığını düşürünce, bir de üstüne üstlük ikinci üniversite kapsamında okuma hakkı verince 2 yıllığını, bir de üstüne üstlük açık öğretim fakültesinde de bol miktarda kontenjan ayırınca ki 500, 1400 orada, 1900 tane kontenjan orada olunca ha bu bölümün öz kütle ağırlığı haliyle hafiflemiş oldu.
Evet. 2 yılı var ama.
Bir KPSS atama puanlarını görebilir miyiz?
84 ve üzeri hocam.
Şimdi 2811 tane alım olmuş KPSS'de. Son 5 yılda mı olmuş o?
Evet.
84 puan da çok yüksek bir puan değil. Şimdi ben bunu diyorum diye bana kızıyorlar. Ama değil arkadaşım. Çünkü mezun sayısının çok fazla olduğu, bu diplomaya sahip çok fazla insanın olduğu bir alandan bahsediyorsun. Haliyle rakip sayın çok fazla. Yani bu rakiplerin hepsi de devlette istihdam alanı bulmak için haliyle hazırlanıyorlar KPSS'ye. Sağlam hazırlanıyorlar ve puanlar da haliyle yükseliyor.
Evet, yüksek.
İşte dediğim gibi birçok devlet kurumunda bu bölümle ilgili ne diyelim istihdam alanı var.
İstihdam alanı var.
Ama senin devlette istihdam, ki bu bölüm daha çok devletle ilgili bir bölüm.
Evet.
Yani özel sektörde de var da daha çok devletle ilgili alan. O sebepten dolayı gözünün biraz onu kesmesi lazım.
Evet.
Yani ben bu bölümü okuduktan sonra işte şu anda 84 ile atanıyormuş. İleride bu puan 89'a çıkar. Ben bu puanları alırım diyen öğrencilerin tercih etmesi gereken bir bölüm olarak görüyorum bu bölümü.
Hı.
Dediğim gibi devlette istihdam alanı bu bölümde hani çok çok azalmaz. Yani o 2800, 3000 o sayılar her daim bulunur.
Çok çok da artmaz.
Çünkü birçok alanda bu bölüm alakalı ama dediğim gibi mezun sayısının fazlalığından dolayı da o puanlar daha da aşağılara ineceğini sanmıyorum.
Ve her yılda mezun sayısı artacak bir kere açık öğretimde var. İkinci üniversite hocam, şimdi yeni mezun arkadaşlar tam bilmiyor olabilirler. Şimdi 2 yıllık ikinci üniversitede olmasının size nasıl diyeyim zararı ne? Şimdi 2 yıllıktan mezun oluyor.
dikey geçiş sınavı var. Bunu 4 yılda tamamlayıp o da 4 yıllık sosyal hizmet diploması alabiliyor. Yani baktığınızda DGS'de de kontenjan verildiği için sizin baktığınız kontenjan sayısından aslında ayrı bir de DGS kontenjan sayısı var. Dolayısıyla mezun sayısı sizin ilk gördüğünüzden daha fazla veya verdiği her yıl mezun sayısı.
Evet ya, o konuda gençler çok şanssız. Şimdi bir de araştırmasını da çok beceremiyorlar anladığım kadarıyla.
Hocam şimdi yeni mezun mesela kişilerin çoğu bu ikinci üniversite nedir, açık öğretim nedir, dikey geçiş nedir bilmiyor. Hani sadece ilk bakışa bakıyorlar.
Zaten bizim Türkiye'deki eğitim sisteminin sıkıntısı o.
Evet.
18 yaşına kadar ne yapacağını, ne mesleği seçeceğini bilmeden hareket ediyor çoğu genç. Üniversiteye gittikten sonra ah ben ne yaptım deyip ondan sonra direksiyonun başına geçmeye çalışıyor. O da zaten aklı başına gelesiye kadar yaşta 21-22 oluveriyor. Şimdi bu bölüm dediğim gibi çok uzatmadan aslına bakarsanız istihdam alanı devlette var ama gel gelelim çok fazla mezun var, çok fazla bir şişmişlik var.
Kötü.
O sebepten dolayı da KPSS atama puanları haliyle yüksek.
Yüksek. Zorlanır.
Ve ben bu puanlarında bundan aşağı bize bir de bunu soruyorlar.
Evet.
Hocam biz mezun olasıya kadar kaç olur?
Kaç olur?
Ya ne bileyim biz müneccim böreği mi yedik? Aşağı inmez onu söyleyeyim.
Yukarı çıkar aşağı inmez.
Bak bir de o aşağı, ha bir de onu da söyleyeyim. Aslında bununla ilgili de bir video çekmek lazım.
Evet.
Aşağı niye inmez? Çünkü insanlar günden güne tecrübe kazanıyor. Arkadaş ben diyor çalışıyorum diyor 82 alıyorum diyor 84 kapatıyor diyor. Biraz daha çalışayım diyor. Bir sonraki KPSS'de 84 alıyor 87'ye çıkıveriyor. Ya iyi de sen bizde şu yok. Bak şu olsa o puanlar aşağı iner. Şu olsa yani mezun sayısı atıyorum 500, atanan kişi sayısı her sene atanan 300 olsa tamam. Ama bizde öyle değil ki. Mezun sayısı günden güne artıyor. Atanan sayısı az olduğu için sürekli bir birikme meydana geliyor.
Evet.
Bizde üniversitelerin bölümlere ayırmış olduğu kontenjan sayısı fazla. Yani bizde hiç kimse kusura bakmasın üniversiteye giren öğrenci sayısı fazla.
Ha, ama bu bölümle ilgili şunu söyleyebiliriz.
Normalde bu kadar öğrenci üniversiteye girememeli.
Genelde biz mesela sıralamaya çok takılmıyoruz. O 792 bin, o 112 bin siz geridesiniz, tercih etmeyin diyoruz. Ama bu bölüm devlette istihdam edileceğiniz için sen 700 bin sıralamada da olsan tercih edebilirsin. Önemli olan KPSS'de açığı kapatmak.
Aa, evet. Evet bak bunu doğru söyledin. Bu bölüm için aynı şey geçerli değil. Bak bu bölümü git Çemişgezek'te de oku aynı şey.
Evet, nerede okursan oku.
Efendime söyleyeyim yani KPSS ile atanacaksın.
Evet.
Ha orada da şöyle bir fark var ama onu da hep böyle diyoruz ama ya ben üniversitenin kapısından attım 4 sene üniversitede okuyayım, yatayım. İyi de senden daha adam 500 bin daha önce bir sıralamayla bir üniversiteye girdi.
Hazır gibi.
Bu adamın Türkçesi matematiği senden çok daha iyiydi. Sen bir de 4 sene üniversitede yat oldu, yat yaptın, üniversite hayatı geçirdin. Çıkışta bir O açığını kapatmak zorundasın. Ama adam da bir de o okurken bir de kendisini KPSS hazırladıysa açık iyice büyüyor.
Hı. Buyur. O yüzden KPSS'ye hazırlanmanız gerekiyor.
Yani.
Teşekkürler hocam. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklama mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.